En son çaldığım enstrüman herhalde lise müzik dersi. Helvacıoğlu blok flüt.
Sana bir hediyem var. İşte o flüt bugün aramızda.
Helvacıoğlu mu?
Evet sevgili fifijör severler. <laughs> Bir influenza illetiyle karşı karşıyayım. Bugün biraz hasta olmakla birlikte bakayım kime bulaştırabilirim bunu, hastalığımı diye düşündüm. Ve baktım bana hazır borcu vardı kendisinin bir programa <laughs> katılmak için. Dolayısıyla bugün sizleri müzikal olarak hiçbir yeteneği olmadığını iddia etse de zekasıyla bizleri kendine hayran bırakan Fifijör'ün tuzu biberi olacak. Nasıl? Kendini zekasıyla tüm Türkiye'ye hayran bırakan çok değerli bir dostumu davet ediyorum bugün. Sevgili İsmail Türküsev geliyor. Bravo! Hadi geç bakayım şimdi Survivor parkuru.
Buradan bayağı şey... Oo, hiç Türkiye'de yapılmayacak işler aniden bir şey patlattı. <laughs>
Konfetiye bu kadar umarsız olan tek konuğumuzdun.
Evet. Evet.
Teşekkür ederiz İsmail.
Çünkü şuradan şey gibi fırın baskınındaki Uğur Dündar gibi geldim, tamam mı oradan?
Hani oradan Hoş geldin canım.
Merhabalar.
Merhaba, şöyle yapayım.
Evet.
Sarılamıyorum biliyorsun.
Teşekkürler. Evet, influencer olmuşsun.
Ya benim tuzu biberi esprimi beğenme.
Beğenmedim.
Gel burada influencer diye.
Evet, dışarıda ne koyuyorlar belli değil.
Hoş geldin. Şu konfetileri de şöyle.
Hoş bulduk.
Sen sevmezsin parıltılı şeyleri.
Valla benim hiç... Severim. Sık sık yalan söylerim ben de.
<laughs> Doğru, farkındayım.
<laughs> Tüm Türkiye'nin hayran bıraktığımı falan ben yeni öğrendim. Çok iyi.
Sapyoseksüellik dendiğinde akla stand-upçılar gelir.
Evet.
Stand-upçılar denince akla sen gel. Böyle bir bağlamda şey yaptın.
Evet. Biliyorum.
Doğrudan bir hayranlık. <laughs>
Ben de biliyorum ya. Fiziksel olarak hiçbir numaram olmadığını yani.
Ben
Kendisi zekasıyla belki.
belki sempatik, tatlı.
<laughs> Öyle bana bakıp orada evet.
Nasılsın İsmail'cim?
İyiyim Senacığım. Çok teşekkür ederim beni çağırdığın için.
Yurt dışından geldiğini duyduk.
Evet, ben söyledim çünkü.
Ben duydum <laughs> yani ben.
<laughs>
Yani yurt dışında da turne, ne bileyim, o birazcık artık biraz şov.
Şov mu artık?
Biz nereden tanıştığımızı ben hatırlamıyorum.
Biliyor musun, ben de hatırlamıyorum. Sen kimsin?
Evet.
<laughs> Gerçekten.
Biz tanıştık. Sonra bir gün İsmail tabii işi düşünce bu.
Ama bir şey diyeceğim. Ben sanki tanıştık ve hemen sana işin düştü gibi. Ya arada yıllar var yani.
Peki ne zaman biz ne ara samimiyeti ne ara oturttuk ve ardından nasıl beni sanayide podcast'e davet etti?
Evet. Sanayide podcast yapmaya davet ettiğimi, inan tanışma kısmımızı ben de hatırlıyorum.
Hatta ben seni ilk gördüğümde şey, bak şu an hatırladım. Moda Caddesi üzerinden İsmail'i gördüm ve dedim, aa dedim, ben seni daha kısa sanıyordum. <laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs> Tamam, bu iyi bir şey. Ben seni daha uzun sanıyordum. Daha kötü değil mi?
Daha kötü.
Evet.
Baya böyle gözlüklü falan, böyle uzunca bir adam geldi geldi böyle. Birbirimize baktık.
<laughs> Ben de...
Gitti.
Ya demek ki gözlüğüm yoktu. Yoksa görürdüm.
Vardı. Hayır, güneş gözlüğüm vardı.
Ha tamam. <laughs> İyice alma gibiler.
Güneş gözlüğüm vardı. <laughs> Kör gibi yürüyor böyle.
Yani Instagram'da yazmıyor kör oldum çünkü.
Hatta hayır, birbirimize bakarak tam da emin olamayarak arkamdan ilerledi.
Evet.
Hiç de kimse durdurmadı.
Fiziksel olarak birbirimizi ilk defa görüyorduk çünkü.
Evet.
Ben de böyle bir şey bekledim. <laughs> İnşallah bu değildir. Geçtim ben. <laughs> Dedim ki podcast kaydı yapacağım.
Anlat, o günü anlat. Sevgili izle.
Benim bir programım var dedim. Sen o arada böyle korkunç notalar <laughs> basacaksın bana. Yalan Diye. Dedim ki konuk olur musun?
Evet.
Sen ne dedin? Seve seve.
Seve seve dedim çünkü İsmail çok sevdiğim bir insan. Muhabbetini çok severim. Ne yapabilir ki? Hani ne kadar kötü olabilir bu podcast <laughs> dedim.
Evet.
Gittim.
Ben <laughs> dedim ki Sena'ya o zaman yarın sabah kaçtı? 10 mu? 10'da falan buluşalım dedim metrobüste. Bu bir anlamadı <laughs> tamam mı?
Bak şimdi ne düşündüm ama Söğütlüçeşme metrobüsünde buluşalım dendi.
Bu arada ben Moda'da oturuyorum. Sen de biliyorsun Moda'da oturduğumu.
Evet, ben de oralardayım.
Evet.
Ya dolayısıyla dedim ki hani Söğütlüçeşme'nin oralarda bir yer olacak. Biz de böyle gideceğiz, buluşacağız, kahvelerimizi alacağız.
Ya da şey diye düşünmüşsün.
Söğütlüçeşme'nin orada
Beni herhalde oradan alacak. Bize yürü. Evde kaydediyorum ben. Eve gideceğim.
falan bir şey olacak ya oralarda.
Ben bu arada ona şaşırdım.
Martıma bindim, geldim, gözümden uyku akıyor falan.
<laughs> Sen de yani
Geldim böyle. İsmail dedi, hoş geldin canım falan, hoş bulduk.
nerede dedi? Şuradan dedim metrobüse bineceğiz şimdi.
Metrobüse bindik mi biz?
<laughs> Ve sonra aktarma yapacağız.
Böyle bekliyorum. İsmail dedim ki, abi dedim ben hiç öyle anlamadım dedim yani. Biz nereye gidiyoruz falan.
Şeye gittik bu arada. Hani seni de böyle sanki arabamın kaportasını <laughs> yaptırmaya götürmüşüm gibi anlatma. Sokrates oradaydı stüdyosu.
Hayır, daha komiği şu.
Oraya gittik yani.
Ben İsmail'e yer ve yön söylemediği için kızıyordum o sırada.
Hı.
İsmail de bana şu yüzden kızdı. Sen niye milletin şeyine böyle sormadan etmeden gidiyorsun ki?
Bayağı kız azarladım.
<laughs> İnanılmaz ya.
Hatta şöyle oldu. Bir noktadan dedim ki ne öğrendin bu <laughs> konukluktan? Ama ne oldu? Ben sana sormadım nerede diye. Sen de çağırdığımda. Çünkü benim sana bu borcum diye.
Hadi lan oradan. Hadi lan oradan, ben sana zorlu dedim. <laughs> Sen sorma.
<laughs>
Şerefsiz yaptı, diyor ki benim sana borcum var tabii gelirim diyor.
Evet, sen nereye dersen ben oraya geleceğim. Ve iyi ki de zor dedin o zaman.
<laughs> Ya. Ama şimdi borcunu kapatmış oldun. Bir daha kim bilir ne zaman.
Bilmiyorum hani şey bir tarife var mı? Hani bir sanayi mahallesi en az iki zorlu eder falan gibi böyle bir eder.
Eder. Doğru. Şimdi ben seni buraya niye çağırdım? Konuk ol diye çağırdım ama biliyorsun bizim talk show'umuz biraz müzikle alakalı. Önündeki klavyeden. Bu bir klavye İsmail.
Evet ya, güzel dekor.
<laughs> Müzikle ne kadar içli dışı. Bak şeyden sormuyorum işte.
Hı.
Enstrüman çalmazsın. Okey.
Enstrüman çalmam.
Tamam.
En son çaldığım enstrüman herhalde lise müzik dersi. Helvacıoğlu blok flüt.
Sana bir hediyem var. İşte o flüt bugün aramızda.
Helvacıoğlu mu değil? Bir de şey vardı, hatırlıyor musun sen öyle bir şey? Helvacıoğlu alırdı herkes.
Evet.
Arada bir Yamaha'sı olan şerefsizler çıkardı.
Ve Yamaha'nın sesi daha güzel gelirdi.
Sanki Mozart mı olacaksın bana o lise müzik dersinde?
Ve Yamaha'nın sesi her türlü daha zengin.
Niye Yamaha getirdin de?
Zengin derken zengin, tınısı çok zengin duyulurdu.
Ne kadar zengin olabilir. Evet. Çok güzel özellikleri var. 4 parça diyor. Net ve tok ses, kırılmaz. Bunlar önemli midir müzikte?
Kırılmaz. Mesela şey diyor, küçük parçalar ve bu küçük parçalar yutulabilir diye dikkat edilmesi söyleniyor.
Yani mesela gitar kırılır, olmaz.
O yüzden çok da abartmadan çal.
Dala. Tamam.
Buyurun.
Ne yapayım bunu? Değil mi? Doğru.
Yani aç bakalım ne çıkacak içinden. <laughs> En son ne çaldın onu duymak istiyorum sana İsmail. Bu yok. Gitar getirdim, o yok.
Gitar yok, evet. Buna böyle basarım ama.
Vokal yok.
Maymunun şeyi başına daktiloya oturtulunca Shakespeare yazma ihtimali var ya teknik olarak.
Pembe mi gerçekten peki?
Çok kötüymüş. Evet.
Evet, üzgünüm.
Pembe de değil. Bu ne bu? 4 parça dendi ve herhalde şu çıkıyor, şu çıkıyor.
Senden şu.
3. 4 nerede?
Ha, şurası da çıkıyor.
Ama ne niye çıkıyor? Sipsi gibi. <laughs> Al al çekmedim al diyor. Şeyi olurdu bunun. Kürk temizleme çubuğu böyle de yapılır mı bilmiyorum ama şu anda.
Evet. Yok ki.
De bak artistler vardı lisede. Böyle, böyle yapıyor be. Hani buraya koyuyor. Anladın mı?
Ha bunu yana alıyor.
Ya.
Ben bak onu hiç görmedim.
Yana alıyor çünkü bu yandan hani. He?
Hiç görmedim.
Nasıl hakimim olaya?
İyisin.
Yana aldı.
Hazır mısın?
Değilim ben. Bak program Zorlu'da dediğin, müzikle ilgili dediğin ama ağzına gelip sabah <laughs> 12'de ağzına bir şey alman gerekecek demedim.
<laughs> Bunu ben de tahmin ettim. O zaman sanayi borcunun bir zorlusunu düşüp blok flütle yerleştirdim.
Ona göre fiyat verirdim diye. <laughs> Evet. Evet.
Çal kardeşim.
Tamam. At konfeti at böyle bir de üstünden.
Diyeceğim ne çalacaksın acaba?
Flüt olduğunu söyleseydim bir süper baba falan çalışır gelirdim ya. Ağlayanlar görüyorum.
Benim yüreğim, benim ruhum ağlıyor.
<laughs> Dokundu değil mi? Dokundu.
Bu kadar mı ya?
Benden bunu James Cameron istedi. Titanic dedi, 2'yi yapacağız dedi. <laughs> Sen bunu çalmazsan yapmıyorum dedi hatta.
Bir şey. Hayır, bak neye üzülürüm biliyor musun?
Neye üzülür?
Az önce şuna üzülürüm.
Allah aşkına neye üzülürsün?
Az önce denediğin şeyin <laughs> süper baba olmasına. O deney.
Değil, değil. Normal baba çaldım ben sana.
Ona o kadar üzülürüm.
Herhangi bir baba.
Ya işte o çaba olsaydı gerçekten gözümden bir damla yaş akar.
Şimdi bu yamuk.
Kardeşim sen az önce yamultmadın.
Bak bu delikle bu deliğin yeri bir değil.
Bu hangi markalar?
<laughs> Sakın bir şey olmaz. Benim burada sanatım örseleniyor kardeşim.
Sana yemin ederim yamağı yollayacağım evine. O kadar da değildir lan. Bak şunu çevirdiğin için olabilir mi yani bütün problem?
Tabii ki değil değil mi? Ben de alakalı. Evet, evet, evet. Bunlar niye ikili? Sen biliyorsundur. <laughs> Senin bütün müzisyenliği şuna indirgedi. Benim dayının da sırtına bakıverdiğinde de böyle doktor sesi.
Yarım ses ayarlamak için mesela do do diyez oluyor, re re diyez.
Benim için bu çok kritik işte. Çünkü ben biliyorsun yarım ses ayarlarım hep.
Bak şimdi. Re'yi biliyorsun.
Buraya mı? <laughs> Ne demek değil?
Değil, değil. Değil kardeşim ya. Bak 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 şimdi bak kırmızı ya.
R bu mu? Bana göster ben yapayım.
Oo bu da fa.
Fi mi bunların hepsi? Sizin program yüzünden.
Bak şimdi.
Tamam.
Kardeşim bu bir parmakla ikiyi de karıştırma artık. O kadar da çok örseledim, özür dilerim.
Refleks.
Çok üzüldü suratında, çok kötü. Gel canım.
Bir şey kalacak hemen ilk aklıma geleni kaldırdım. Sen de sallıyorsun artık. Bence bu şarkının ihtiyacı olan bu. Çok tek düze gidiyor.
<laughs> Yeter.
<laughs>
Bravo. Alkışlıyorlar bak bak.
Konfeti asıl şimdi zamanıydı. <laughs>
Of çok şükür. Sana sormak istediğim bazı sorular var.
Evet.
Hani senin seviyende merak ettiğim için bir kulak testi yapmak istiyorum.
Okey. Yok bende.
Hazır mısın?
Ben sana söyleyeyim testin cevabını ama.
Vallahi merak et. Belki vardır.
Tamam. Sen şey basacağım, ben notamı söyleyeceğim.
Ben basacağım, na diyeceğim.
Na mı?
Bak mesela işte.
Duydun mu?
Ben şey desem hmm. Hmm. Hmm.
Sen çabalamıyorsun İsmail.
Yok, çabalamıyorum ama nasıl çabalayacağımı bilmiyorum.
Sen zeki ama çalışmayanlardansın.
O yüzden.
<clears throat>
Hiç benim kadar kötü bir konuk almadın mı yani?
Yani bundan önce çektiğimiz konuklarımız gayet denediler.
Denediler en azından diyorsun.
Peki senin müziğe bu kadar küsmenin <laughs> sebebi nedir?
Evet.
Soru bu.
Ya şey, sadece çok sınırlı bir bilgim var.
Hiç barışma. Bilgiden değil ya, dinlemek de böyle ne bileyim işte. İlk çocuklukta şu şarkıyı dinledim dedim ki ah günlerce dinledim.
Galiba burada başlıyor her şey. Çocuklukta ben çok Teoman dinlerdim.
Heh.
Neden küstüğümü şimdi anladım.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Ben çok uzun yıllar Teoman'ı çok da sevemedim.
Neden?
Abi sevemedim. Neden biliyor musun? Çocukluğumda sevemedim ama.
Zaten o orada sevilir. Şeyiyle, onun gazıyla gider aslında.
Hayır. Hayır. Bak dinliyorum. Ben o zamanlar böyle söze möze çok bakmam dinlediğim şarkılarda.
O da bakmıyor zaten. <laughs> Yok yani. O aslında şöyle full söze bakıyor.
Utan. Önce utan.
Müziği alıyor bir yerden.
Çok iyi söz.
<laughs> Çok iyi söz yazıyor.
İsmail'cim çocukken sözleri çok da dinlemeyen, o kadar da böyle duygu repertuar çok geniş olmayan insanlar Teoman'ı dinleyip ya bence çok daha aramızda kaç yaş var bizim?
8.
O siktir. <laughs> Oha! Ben senin böyle 30 derim. Benim yaşımda Teoman'a denk gelip sözünden etkilenmek çok zor yani. Ben küçüğüm. Ne anlarım aşktan işte papatya şöyle.
Bir ben de anlamıyordum ki boş yere hüzünleniyorum. <laughs> Yani ne alaka?
Ha sen böyle dinleyip ama sözlerini içselleştirdiğin için olabilir mi?
Evet. Tabii tabii çok iyi söz yazdığını düşünüyordum.
Çok.
İşte çok sevdiğim, hatta üzerine böyle kendim denemeler, bir şeyler karalatmak istediğim o dönem.
<laughs> Bak hemen çevirdi.
Sorma diye.
İstediğim.
Yok, gerçekten böyle ilk yazmaya başlama deneyimlerimde Teoman çok eşlik etmiştir yani.
Vay. Kaç yaşlarına tekabül ediyor bu aşağı yukarı?
Ortaokul, lise işte. Ortaokulumuz 17 albümü çıkmıştı herhalde ben ortaokuldayken.
Hmm. Hmm.
Aklım uçmuştu tabii ki yani, çok severdim. O zamanlar onları dinliyordum. Sonra liseye doğru biraz daha işte şey, agresif ergenlikler, işte daha punk, daha neler mesela var mı bilmiyorum.
Heh. Hmm.
Lagwagon tarzı böyle daha punk, işte Strokes dinliyordum.
Ha.
My Chemical Romance dinliyordum. Bir emo dönemim.
<gasps> My Chemical Romance'in albümü var ya bir tane bu şey olan.
Hala dinliyorum, üzgünüm. Black Parade mi?
Black Parade. Black Parade albümü hala daha baştan sona favorilerimden bir tanesi.
Çok güzel albüm, evet.
O kadar severim ki. Ve onu böyle ilk şeyde işte Dream TV'de mi ne bir yerde gördüm böyle.
Ya o zamanlar çünkü klipleri oralarda izleyebiliyorduk ya, YouTube'da böyle izleyip hani bokunu çıkarmıyorduk 750 kere izleyip. Klip çıktı mı böyle heyecanlanıyorduk falan, çok güzeldi.
Evet. Ve böyle onu bekliyordum falan. Bir türlü de başına ya da sonuna denk gelemiyordum yani. Hani ismini bulamıyorum.
Ki şarkının açılışı falan bayağı şovlu o değil mi klipin?
Şov kardeşim.
Ama küçüklükten belliymiş, bir fotoğrafı var klavye başında.
Aa, evet.
Ha, sen hocam deli vahitlik yapmışsın.
<laughs> Ben bana yanlış enstrümanlar verildi. <laughs> Sonra Britleri keşfettim ve Britanya'dan devam etti hayatım.
Hmm.
Sevdiğim müzisyenler hep ne bileyim Coldplay falan.
Ah.
Hep oralarda kaldım. Tabii böyle mesela dönemi olur ya insanların. Benim o dakika.
Gerçekten mi?
Metallica'lar, Iron Maiden'ları falan böyle hani bir hızlı.
Yok mu?
Yok işte dinledim ama kısa sürdü yani Prime'ı kısa sürdü o dönemim ben de.
Evet, çok. Benim de Metallica çok uzun sürmüştü.
Hmm.
Aklımın başına geldiği ve Türkiye'de yavaş yavaş bu grupların sahne almayı başladığı dönemlerde maalesef hiçbirinin konserine de gidemedim.
Hmm. Gidemedim. Türkiye'de gidemedim. Dışarıda gittin mi?
Dışarıda zaten gidemedim. Mesela şey bilir misin? Tool diye bir grup vardır.
Evet.
Ben bir kere işte Almanya'da Erasmus'a gittim. Tam döneceğim zamanlarda afişleri çıkıyordu. Tool'un konseri var diye. Ona da gidemedim. İşte Muse'u da kaçırdım. Muse'da çok küçüktüm.
Muse'u ben kaçırmadım ya. Hatta şöyle söyleyeyim. Atina'da gittim ben Muse <laughs> konserine. O yaz Türkiye'ye geliyorlardı hatta. Atina'dan sonra açıklandı Türkiye. Ben ana sen ağla kenarda. <laughs>
Sen dedin ki hatta şey, Türkiye'ye niye bilet aldım? Türkiye'ye de geliyorlarmış dedin.
Ha aynen öyle. Türkiye'ye de geliyormuş. Niye Atina'ya aldım diye böyle bir pişmanlık yaşayacaktım ki tam Türkiye konseri küçük bir nedenden dolayı iptal oldu.
Öncelikle şunu sorayım, aradan çıksın. Bu yıl dinlediğin Spotify Top 5.
Değilim pardon. Ya az önce söylediklerime benziyorlar aslında. Hani Muse var, Strokes var. Bunlar okey. My Chemical Romance belki vardır.
Paptircem yok.
Ya ben seni yıl sonu dinlemeye başladım çok.
Haberin var mı? Ben şarkı yapıyorum sana.
Tam liste açıklandı o gün.
Bir tane şarkımın adını söyle. Bir tane şarkımın adını söyle.
Belki o şekilde <laughs> olur.
Gördünüz değil mi?
Yine üzdük milleti. Neyse.
Haklısın. Biraz üzücü.
<laughs> Uzaktan bir tanıdık.
Aslanım benim.
Yeah.
Bravo.
Mesela Sia falan dinliyorum. Comfort şarkım Nicolas Jaar, Heaven.
Hı.
Niye böyle bir şey bilmiyorum. Hiç hayatımda dinlediğim bir janra değil.
Ben hiç duyum. Nedir janrası?
Elektronik mi? Ne ben de bilmiyorum.
House. Allah.
Ama şarkı böyle uzun da sürüyor. Şey böyle hani başlıyor, akıyor.
Akıyor.
Ben hayatımı yaşıyorum o sırada. <laughs> Bir şeyler oluyor hani.
Şey var mı? Şu günlerde şunu dinlerim. Bugünlerde bana bunu hatırlatırsa onu dinlerim. Stresliyken şunu dinlerim.
Şey sahne müziklerim var bir iki tane.
Ha, Avengers.
Hani aynen. <laughs> Şey dinlemeyi seviyorum bazen.
Ha.
Interstellar'ın soundtrack'i var ya. Hans Zimmer'in ya. Ha evet bu evet ben de ilk başta dedim ki ne yapıyor yani dalga geçiyor.
Mı? Evet, sadede geliyoruz. Şimdi mesela Überküloz bizim konuğumuzdu.
Evet.
Überküloz dedi ki Berk, sevgili Berk, ben de işte Bo Burnham'ın tarzını çok seviyorum.
Evet.
Çok güzel işler yapıyor işte tam onun yaptığı işi yapmayı çok isterdim aslında dedi.
O kadar Berk'in söyleyebileceği bir şey ki bu bence. Çünkü yani Bo Burnham Türkiye'de de olsa eminim metro duraklarında insanlara soru sorardı yani. Ya bu arada Berk'in yaptığı işi küçültmek anlamında söylemiyorum.
Biliyorum, <laughs> biliyorum da
Ben Bo Burnham'ı hani gereksiz...
biz bir gün sevgili İsmail
Bak Kıbrıs'ta doğsa bu çocuk otellerde animatör olur.
<laughs> nasıl bize?
Kesinlikle böyle hani falan anladın mı? Hani aa ne güzel lan ben çocuk kilidi mi var?
Ya hiç animatör bu mu?
Ben basınca ses çıkmadı.
Ney değil bu alet, tamam mı? Yani klavye yani bundan da ses çıkartamamak nedir ya benim hani. Ki ben keman aldım liseye geçecektim.
Ay Allah. Heh, işte bir bu eksikti gerçekten.
Değil mi?
Bir İsmail, küçük İsmail, bir de kemanı eksikti.
Bir sen kalmıştın keman. Evet. Nasıl ama şey şopar gibi çalıyor olsam. <laughs> Çok hevesliydim hakikaten. Böyle
Ben seni keman çalarken hayal ediyorum da şu an.
yani yastık böyle buramda.
Evet.
Artık Paganini mi olacağım zannettim. Ne zannettim yani bilmiyorum.
Sen mi istedin kemanı?
Ben istedim.
Allah Allah.
Keman ya dedim. Tabii ki keman ya dedim. Zaten ilk 10 gün ses çıkartamadım.
Evet, of course.
Çünkü şeyi varmış.
Reçinesi.
Reçinelemek gerekiyormuş yayı. Ben onu bilmediğim için yapıyordum.
Hiç sevmem abi. Tüylerim diken diken falan olur.
Kapıda birikecekler.
O kadar sevmem ki.
Sonra da anladım ki yani zaten hani çok emek ve pratik gerektiren bir enstrüman.
Hmm.
Bir de benim elim kolum müsait değil ya kemana.
Bakalım. Gayet müsait.
Getir elini.
Benimki çok büyük ama benim elim çok büyük. Abi benim bak çocukluk fotoğraflarımı göster.
Bana dediler ki mermer tokatla birazcık.
Bak Slenderman'i bildin mi?
Evet.
Böyledir falan.
Evet.
Sana yemin ederim bir de çocuğum ben küçücük.
Senin öyle bir proportion'un yok ya.
Abi evet.
Yanlış.
Çocukluk fotoğraflarımda 40 numara ayaklarım. Böyle ellerim, parmaklarım böyle yerlerde eğik
İlk başta
Şimdi oturdu çocukluk görüntülerinle yaptığın klibin neden bu kadar üzücü oldu yani.
duruyorum. Neden?
Tabii.
İzlemişsin.
Ben diyorum burada neye üzülmemiz gerekiyor?
Parmak uzunlukları.
<laughs> Eli kolu böyle garip.
<laughs>
Orangutan gibi bir şey gelmiş arkadaşların arasında.
Ya gerçekten. Ayaklarım benim niye 40 numaraya İsmail?
Kaç? Şu anda da 40 mı? Daha büyüdüm sonra.
40 hayır. Bazen 41.
Benim de 40.
Al işte ya.
Al işte.
Olacak iş mi ya?
Ben geçen ayakkabı almak istedim. Hatta burada Zorlu'da çekimim vardı. Ayakkabım gözüme kötü geldi. Dedim ki yeni ayakkabı alayım ama onunla.
Ya.
İşte bir sürü burada ayakkabı mağazası var. Giriyorum çıkıyorum. Erkek reyonundan bakamayacağımı anladım bir noktada.
Ben de inanır mısın hep erkek reyonundan bakarım.
Ya 40 diyorum. Ya hadi 41 belki diyorum.
Hmm.
Yok diyorlar. İşte 43 var, 45 var.
Ah.
Damarlı 48 var falan. <laughs> Taraklı mı deniyordu ona pardon. En son Teşhir'deki kadın kısmındaki 39'u 38 miydi?
Buldun mu?
39. Dedi ki yani bunun bu olmaz herhalde dedi. Dedim ki yani üzgünüm ama olabilir.
Çok iyi anlıyorum.
Ve evet öyle bir şey.
Konumuza dönelim. Bo Burnham'a animatör diyorsun.
Uzuvlarım eşit değil. Evet.
Buradan şunu anlıyorum.
<laughs> Bu ne ceviz kabuğu gibi bir ortam. Yalnız Bo Burnham'a cevap hakkı doğdu.
Animatör. Şimdi o zaman sen stand-up'ta ya da böyle komedide müziği biraz cringe buluyorsun diye bir çıkarım yapabilir miyiz?
Cringe bulmuyorum ya. Yapan arkadaşlarım da var.
Evet.
Sadece ben gelenekçiyim biraz. Yani mikrofon olması lazım. Bir de komedyen olması lazım gibi. Özü o gibi geliyor. Yani ekstra bir şey kat tabii ki. Güzel.
Hmm.
Ama bir noktadan sonra şimdi Bo Burnham mesela çok kullanıyor. O zaman ben yazılı işte güzel icra edilmiş bir stand-up komedi göremiyorum orada. O bir entertainment gibi geliyor bana artık.
Hmm.
Hani dolu dolu bir show. Keşke ben de yapabilsem. Ben de belki onu yaparım yapabilsem.
Peki şeye ne diyorsun? Yani sahnede yaptığını bir kenara koydum. Bir de inside'ı var ya onun. Orada daha böyle depresif işte pandemidir.
Çok. Yani o da mesela eğlenceli bir iş gibi izlendi.
O da mı no?
Hayır hayır.
Yok değil.
Çok güzel, çok kaliteli iş.
Hı hı.
Ya ama yani komedi janrında mı sence ele almamız lazım onu? Değil değil mi? O böyle bir memuar gibi bir şey aslında. Müzikli bir memuar gibi bir şey ama çok tabii ki güzel bir iş.
Evet, evet.
Bence böyle Hani beklentimizi, şeyimizi ayarlarsak bu işlerle ilgili isteğimizi, o zaman hayal kırıklığına uğramayız.
Hı hı.
Ama hani bana geçip de işte Bo Burnham çok iyi komedyen, tarzı çok değişik böyle. Değil abi komedyen. Adam eğlenceli biri yani.
Komedyen de evet, komedyen diyemezsin.
Animatör de tabii.
<laughs> Animatör de demem. Bir de ben Inside'ı yeni izlemiştim.
Şantör ya, şantör.
Ben mesela Inside'ı yeni izleyip seninle aynı masaya oturdum.
Hı hı. Evet.
Bo Burnham çok iyi dedim.
<laughs>
Animatör o dedi ya. Sizin sahnenizle, sahne hazırlığınızla siz biz...
Hı hı. Bana sen de. Değil mi?
Mesela atıyorum işte konsere çıkacağız.
Hı hı.
Oradaki hazırlık çok da yok. Zaten provanı almış olursun.
Hı hı.
İşte dersin. İşte hani seyirci modunu düşürür düşürmez orası önemli değil ama zaten bir hazırlığın vardır. Çalarsın, geçersin.
Sizde daha zor seyircinin modunu düşürmesi değil mi?
Onu soracağım işte yani sizde durum nasıl veya işte ön hazırlığınız tamamsa ne kadar yazdıysan onu ne kadar çalıştıysan ondan sonrası sahne esnasında ne kadar şey değişiyor.
Hı. Hı hı.
Bunun böyle bir yani küçük çaplı bir konserle çok büyük düşünmüyorum tabii de.
Hı hı hı. Hı.
Doğası çok da farklı değil gibi geliyor bir yandan. Sonra da diyorum ki ulan ne bileceksin yani herifler zor iş, çok zor yani.
Ya şeyden
Ben açık mikrofona falan mesela isterdim.
hı hı. Ay gelsene bir gün, keşke gelsen.
Mümkün değil. Mümkünatı yok.
Bir yandan da işte her şey müzik kulağı eğitilebildiği gibi bu işte çok ya öğrenilebilen bir iş bence. Bence öyle ya.
Bilmiyorum.
Ya bence zaten dünyadaki <laughs> bak şimdi bak.
<laughs> Ne geliyor bak.
Geliyor geliyor. Birine bir kısma daha sallayacağım.
Ya.
Dünyadaki her iş 3 ayda öğrenilebilir.
Buna katılıyorum %100.
Ya evet hani açık kalp evet yapar hani
Yapılır yani. Bak aynen yemin ederim. Varımı yoğumu versem,
ya kapalısını yaparım en azından. Hani onu da şey zannediyorum, pide gibi zannediyorum. Hani kapalısı daha kolay falan.
varımı yoğumu versem, çalışsam sabah akşam yaparım.
Aha. Evet. Sadece bu işte şey orada kötü hani denerken birileri ölebilir hani.
Hadi onu denemeyelim.
Hani çıktım gülmediler gibi değil de.
Ha bak bunu öğrenirsin. Ben giderim şakamı yaparım.
Aha.
Yaparız ya.
Yapılır. Ben her işin öğrenilebileceğini düşünüyorum, en zor meslekler dahil. Ama işte hani ustalaşamazsın. Yeteneğin varsa seni belli bir yere kadar götürür. Ondan sonrası işte çalışma falan veya
Sen ne kadar şarkı söyleyebilirsin ki yani?
hiç. Ha ama ne bileyim.
Kıyamam ya. Bu kadar böyle soğuk bir şekilde bunu söylüyor olabilir miyim ya? Ama gerçekten şöyle bir şey var. Yani bir ritim duygusu yoksa işte bir hiç o sens yoksa ya.
Hı hı.
Bazı insanlar gerçekten sağır gibi yani.
Hı hı.
Hiç duymuyor falan, hiç anlamıyor. Vallahi sen değilsin ya aşk olsun.
Hı.
Oğlum sen Muse falan dinleyen adamsın. <laughs> Öyle şeyler yoktur.
Ama bir gör beni dinlerken sığır gibi dinliyorum böyle.
Biraz o burasından su akıyor.
<laughs> Evet evet. Şarkı bitmiş. Spotify Premium anlatıyor orada yani, onu da dinliyorum aynı Muse gibi. Vallahi bir şey denemişler bu albüm falan gibi. Aralarda konuşuyor İbrahim Sadri gibi güzel şiir okuyor. Değil mi? Neyse şarkıların içine şiir okuma bitti en azından ya.
Ben aa, Allah kahretsin.
Öyle bir dönem vardı, çok karanlık.
Ki çok
Ben ki sen, sen ki öteki bir rüzgar olur, bir gök inler.
Spotify Premium dinler.
İyi Bo Burnham yaptın kendine. <laughs> Şimdi sen böyle yeni yeni çekimlere başladın. Hatta bitirdin galiba.
Bitirdim. Şeyi bitirdim.
Aa.
3,5 yıl oldu ben stand-up yapmaya başladım. Aslında yeni değil de hani böyle biraz iyi gitti. Hani hızlı gitti benim için. Böyle beni çok eski zannediyorlar. Hani ben 7-8 yıldır, 10 yıldır yapıyormuşum gibi.
Evet, ben de öyle zannediyorum. Evet.
Hayır, ben en son şeye baktım.
Vay be.
Fatura böyle fişim var elimde. 2019'da açık mikrofona gidip bilet almışım.
Ana.
2019 Ocak'ta. Hani onu çıkmak için.
Vay be.
Pandemi falan.
Hı.
Az aslında sahnede geçirdiğim süre ama çok yaptım, çok çıktım.
Hı. Nasıl şey oldu böyle?
Ben mesela bu hafta 4 kere daha çıkacağım şimdi. Sürekli bir şekilde adadım yani kendime o tabii.
Ama sen de açık mikrofonla başladın değil mi?
Yani öyle olması lazım zaten.
Hı.
Evet işte böyle bu 3 yıldır değiştire değiştire bazı kısımlarını tuta tuta anlattığım 2 saate yakınlık gösterimi geçenlerde burada Zorlu'da Tuşe sahnesinde kaydettik.
Bravo.
Buradan bir saati special'ımız olarak yayınlanacak. Çok sevgili Ömer Sinir hocamız çekti.
Ay heyecanlı.
O çıkacak. Ama onun çıkması benim için böyle hem müthiş bir şey hem de çok korkunç bir şey.
Hı. Niye?
Çünkü bütün şakalarımı ben yaptım ve yayınlayacağım ve verdim. Şu an sıfırım.
Bitti.
Yani şu an seninle aynı sayıda şakam var. <laughs>
Aşk olsun ya İsmail. Tam kulağın yok dedim de bu kadar da olmaz yani.
Gerçekten he. <laughs> Anlatırım.
Bir şey diyeceğim. Bizim normalde bir challenge'ımız vardı. Biz burada şarkı sözleri seçiyorduk. Tür seçiyorduk.
Tabii içine şiir okur gibi söylerim.
Hemen hemen attı. Şimdi müzik türüyle seni yormayacağım.
Tamam.
Çünkü belli ki zaten senin hiç o taraklarda bize.
Tamam.
Çocuğun ilgisi yok. Senden <laughs>
Çocuk sakat sakat. <laughs> Nuri Bilge filmi gibi oldu.
o zaman bir tane güzel bir kelime seç.
Tamam.
O kelimeyle artık kafana göre.
Ya ben sana şey yaparım işte ya, eşlik ederim gibi olur.
İsmail'cim fark ettik ki mikrofonlarımız <laughs> çalışmıyormuş.
Senacığım. <laughs> Yeteneğim yok diye benim de mikrofonumu kapatmazsın artık yani.
Hayır, ya da daha kötüsü.
Hani o kadar da.
Sana burada akıllar verdim.
Evet.
İşte müzik şöyledir, şu şöyledir falan.
Aynen. Nasıldır anlat bakayım ya.
Gelip mikrofon <laughs> anlatamam ki kaydetmemişim.
<laughs>
Dolayısıyla işte sanayi borcum ödenmemiş oldu.
Ha.
Yani ben hala sana borç.
Tamam.
Rezalet.
Evet.
En son şiir okuyacaktın bu konuyla alakalı.
Öyle bir şey söylemedim ama <laughs> çektim.
Hala şimdi bak mikrofon düzeltmeye çalıştık bu süreç içerisinde. İsmail bana kelimesini göstermiyor. Göster. Kavga.
Kavga.
Ben çalacağım dümdüz.
Tamam.
Sana bırakıyorum. İstediğini yap.
Bana bırakma. Yetkiyi tek adama vermeyeceksin.
Çok heyecanlı. İstersen bu arada...
Heh, kavgamla ilgili hazır bir metin mi var, onu mu okuyayım?
Hayır. Kalem kağıdımız var.
<laughs> Bir kitap var.
Öyle bir şiir olsun ki bu mesela.
Hı.
Bir kelime daha seç. Gel biz onu şey yapalım.
Tamam. Hadi. Bu ne? Bu niye buradan seçmiyorum? Bu iyi konuklara ayırdığınız <laughs> şey mi?
O tür, o müzik türü. Ben sana şey yapacağım.
Ha tamam.
Çok duygusal bir müzik çalacağım.
Tamam.
Sen de bunun üstüne tiradını atacaksın.
Tamam.
Yani ödül kazanmalık bir tirat olacak ama bu.
<laughs> Beyin geldi, evet.
Beyin mi? Tamam şimdi hocam bu bir bu kadar tirat atacaksan ya aşkla alakalı olacak ya hayatla alakalı.
Evet.
İnsan bir kavga, bir sevgi, bir bir şey, bir bir şey.
Hı hı.
Böyle tiratlar atılan.
Şöyle yapalım mı?
Lütfen.
Ben buradan devam edeyim sürekli.
Tamam lan hadi. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyorum. Kavgam ve beyinle başlıyoruz.
Evet. Evet.
Benim kavgam beynimdedir. Beyinle ilgili derdim. Hep derdim. Bu K-pop ne menem bir şeydir.
Nasıl oldu?
Boş çıktı. <laughs> Bazen de boş çıkar. Beyin boş bir sayfa gibidir. Bazen karalarsın, bazen yumruk gibi iner sözler insanın ağzına beyinden. Bitmez bu kavga.
<laughs> Evet.
Can uğrunda neler çekti söyleyemeyeceğim insanlar.
İnsanlar.
Bir güneş gibi doğdu bugün Sena benim günüme.
Ya tabii ki güneş gibi doğacaktı.
Metrobüslerle geldim buraya. Çünkü <laughs> sözüm vardı ona.
Güzel.
İnsanın kavgası kendiyledir biraz da. Ruh emilir metrobüste.
Ya devam.
<laughs>
<laughs> Adam bitirdik. Devam devam.
Kafa yanar, ruh emilir, beyin nerededir kimse bilmez. Yalnız ben bilirim.
Bravo. Yani. Hayır, hevesle devam etmen çok hoşuma gitti.
Evet. Evet, çünkü hayır, sıkılmadım.
Ben bir noktadan sonra sıkılırsın diye düşündüm. Sıkılma, hayır.
<laughs> Sıkılmam çünkü burada bir şey var sürekli. Ne varmış?
Oo, alın yazın.
Alın yazım. O bende mesela çok malzeme var. <laughs> Gördüğün gibi alın yazımla ilgili. Yani onu konuş konuş bitmezdi. İyi ki onu çekmemişim.
O zaman.
Hepsi alın yazım değil mi gerisi? <laughs> Hiç onu çekmemişim bir türlü ya.
<laughs> Sevgili İsmail Türküsev'i alkışlar eşliğinde uğurluyorum.
Ve ben ölüyor muyum? <laughs> Artık ışıklar içinde burada.
<laughs> Işıklar içinde o İsmail.
Evet.
Geldiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Bir sonraki Sanayi Podcast'ında görüşmek üzere diyelim.
<laughs> Abi nerede olacağını bence böyle yine kavanozdan çekelim bir sonrakinde.
Kavanozdan çek.
Mesela konsepti de buradan çekelim.
Beylikdüzü.
Beylikdüzü rap yapıyoruz falan gibi <laughs> böyle bir şey çıksın.
İsmail'e kocaman bir alkış.
Teşekkür
Teşekkürler İsmail.
Teşekkürler.
Hasta Avengers falan çalacağım.
Aa ne güzel. Onu biliyorum. Evdeki Avengers yani. <laughs> Annenin evde var Avengers gel dediği Avengers yani. <laughs> Evde yaparım dediği ve yaptığı Avengers bu.
Ben yaparım sana bunu evde. Ama sen beni bir adım önceden takip edemezsin. O zaman çakışır ya.
Ama hep bir adım ben. <laughs>